Abi aleykümselam aleykümselam. Şöyle güzel bir video çekiyorum. Güzel bir video çekiyorum. Şöyle bir gönül dostlarına şöyle bir selamlar geç. Tamam.
Okey, Sayın Ankara Başkent Merkez burası Doğu Karadeniz Çaykara Anavatan Merkez. Buradan o tarafa tüm gönül dostlarına kucak dolusu sevgi selamlar olsun. Herkese e, bayrama kavuşmayı nasip etsin diyorum. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar olsun diyorum. Tekrar görüşmek, duyuşmak üzere inşallah Sayın e, Başkent Merkez. Burası Çaykara Anavatan Merkez Trabzon.
Hay maşallah abi, hay maşallah. dokuz artı geliyorsun abi, hay maşallah ya. Gümbür gümbür geliyorsun, gümbür gümbür sinyal atıyorsun Ankara'ya, tamam.
Okey okey. O senin güzelliğin. Bak sen de şu anda sekiz dokuz gelmeye başladın. sekiz dokuz gelmeye başladın. Demek ki provokasyon dönüyor sürekli. Ee, biraz da yüklü geliyorum ben. Takoz sonuna kadar açık aslında, biraz kısabiliyoruz onu. Şöyle gidelim. Ee, takozdan geldiğim için biraz daha iyi canlı duyuyorsun beni anladığım kadarıyla.
Abi çok güzel, çok güzel. Valla gümbür gümbür geliyorsun. Lambalı mı kullanıyorsun şu an itibariyle, anten e, ne kullanıyorsun, cihaz e, şey ne var, ha, ilave ne var, tamam.
Şu anda aşağıdan yukarı sayıyorum sana. Ee, iki tane cihaz, iki ayrı takoz var. Fakat şu anda kullandıklarımı söylüyorum sana. Jackson var, beş bant eski kara kafa. Ee, Satel'da mic kullanıyorum, EcoMaster. Peşinde iki bin bir var, dört lambalı fakat iki lamba daha eklenmiş vaziyette. Yani altı lambayla çıkıyorum. Ee, anten olarak kavanozlu tabir edilen Sirtel sekiz sarı özel üretim anten kullanıyorum. Tesisat bu.
Abi çok harika maşallah ya. Diyorsun ki yani tam C B tesisatı, tam yirmi yedi megahertz tesisatı kurmuşsun, tamam.
Doğrudur. Bak şu anda ben mesela e, üçüncü kademedeyim. Bak veriyorum. dört veriyorum. beş veriyorum. altı son. Şu anda son. Yaklaşık sekiz yüz wattı geçti.
Hay maşallah, hay maşallah abi. Bizim sinyal nasıl geliyor abi? Sinyal nasıl okuyorsun beni orada, tamam.
Şu anda dört yüz fakat provokasyon yine dönmeye başladı, fark ediyorum.